Bu ne arabası oğlum?
İtalya arabası.
Bu ne arabası?
Ali arabası.
Bu?
Su araba.
Bu?
Mi.
Vinç. Bunlar?
Baba ne?
Ne bunlar oğlum?
Baba bu kamyon baba.
Evet, onlar kamyon.
O bir şey kamyon.
Bu ne arabası peki oğlum? Bunlar ne arabası?
İkisi araba oluyor baba.
Ne arabası bunun?
Baba Hidu tek baba burayı.
Hı hı. O ne?
Hı?
O ne?
Ateş arabası.
Ha.
Ateş arabası.
Uçak değil mi o?
Bu uçak baba.
Hmm. Bu ne arabası?
Hı?
Bunlar ne arabaları?
Spor arabası.
Spor arabası. Bunlar?
Arabalar. Baba arabalar.
Motorlar, motor. Bak bunlar motor. Bunlar spor araba, bunlar küçük araba.
Baba ne?
Hangisi?
Bu.
Sen söyle, nedir o?
Bu ab. Cip.
Evet. Bunlar?
Baba bu aba. Bu cip.
Bunlar ne? Hmm.
Baba, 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 baba.
O ne arabası?
Baba böyle, böyle, böyle.
Hmm.
Böyle, böyle. Baba, baba, burayı baba.
Ne arabası bunlar?
Baba. Ya yapıyorum. Baba yapıyorum burayı.
Ne yapıyorsun sen öyle? O elindeki ne?
He?
Elindeki ne?
Bu karı baba.
Moşka. O elindeki ne?
Otuz yer arada baba.
Hmm.
Gittim.
Nereye gittin sen?
İki attıydım baba.
Miran.
Baba kayıktan, kayıktan, kayık.
Miran, sana bir şey sorabilir miyim? Sorabilir miyim?
Hı.
Yarış arabaları hani?
Hı.
Yarış arabaları nerede senin?
Burada baba.
Hangisi?
Bu yer.
Göster bana. Yarış arabanı. Oo. O yarış arabası mı? Hadi ya.
Baba bu. Araba. Baba evet.
O nedir?
Baba ne baba?
İşte nedir o?